Selamünaleyküm sevgili dostlar. Samsun'dan, Anadolu'nun bağrından, Anadolu'nun her bir yanındaki tanıdık, tanımadık bütün dostlara Allah'ın selamıyla selamlıyoruz efendim. Bugün hüzünlü ama bir nevi cihette de sevinçli bir günümüz. Niye derseniz, önce konuya girmeden önce Samsun Demokrat Eğitimciler Derneği olarak Yalova'da hainlerle çatışmaya giren özel harekat polislerimizin 3 tane kardeşimizin bu bayrak için, bu devlet için, bu millet için canını süperhane vermiş olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Devleti aliyemizin başı sağ olsun diyoruz ve onların ailelerine sabrı cemiller diliyoruz. Rabbim onların gönüllerine feraset ver. Yani Rabbim, yani sıkıntıdan, heyecandan, moral bozukluğundan konuşamadım bakarsanız. Diyorum ki bu kardeşlerimizin anne ve babalarına, eşlerine sabırlar versin diyorum efendim. Biz biliyoruz ki inancımız gereği ve Allah'ın hükmü ve peygamberin sünnetleri içerisinde baktığımızda vatan için, bayrak için bedenlerini toprağa verenlere ölü demeyiniz diyor. Çünkü onlar ölü değildirler diyor. Rabbil Alemin o kardeşlerimize bir ruhsat verse bize ne derler biliyor musunuz? Derler ki biz ölü değiliz diyor derler. Çünkü şehitler, vatan için, bayrak için şehit olanlar biz öldük demezler, öldüklerini bilmezler. Onun için onlara ne mutlu bayrak için, millet için, din için ve devlet için canlarını kara toprağa verdiler. Samsun Demokrat Eğitimciler Derneği olarak bu hadisede sebep olanları Allah'ın naletiyle lanetliyoruz ve şiddetle onları da kınıyoruz efendim. Bir Müslüman terörist olamaz. Bir Müslüman insan canı alamaz.
Bu hainleri bu ülkenin içerisine saldırttıran ve bunları kullanan güçleri devleti aliyenin üst akılları bunların kim olduğunu çok iyi biliyor. Evet. Ve diyoruz ki bu devleti aliyeye ne kadar Bizans oyunları yaparsanız yapınız, devleti aliye ve Türkiye Cumhuriyeti'nin insanları bu oyuna gelmeyecektirler diyoruz. IŞİD denilen bu illeti, IŞİD denilen bu illeti kimler tarafından kurdurtturulduğunu ve bunların arkasında kimlerin olduğunu ve sahaya sürülerin kişilerinin hepsinin de birer piyon olduğunu ve bu insanları ülkelere göre, Müslüman ülkelere göre şekillendirip o ülkelerde kaos meydana getirmekle vazifeli bir örgüttür bunlar efendim. Evet. Ama bedellerini ağır ödüyorlar, ağır ödüyorlar işte. Evet. 3 tane kardeşimiz şehit düştü ama onlar şehit dahi değil. Ne oldu? Kötü bir şekilde öldü gittiler. Hain olarak öldü gittiler. Evet. İşte onun için diyoruz ki bu devleti aliyeye Bizans oyunları yapanlar kendileri kendi oyunlarının içerisinde yok olup gideceklerdir efendim. Evet. Bakınız. Ülkemizi, şunu samimiyetinden söylüyorum. Bak devamlı bir şey işliyorum. Ne diyorum? Bu ülkeyi içerisinde Lawrence'ler var. Bu Lawrence'leri birileri kullanıyor, piyonları sahaya sürüyorlar efendim. Evet. Bu Lawrence'ler, bakınız, Türkiye Cumhuriyeti'ni bir Filistin gibi, bir Gazze gibi, yani ülkenin içerisinde bir kaos, bir kavga çıkarttırmak istiyorlar. Biz diyoruz ki siz bu emellerinize bu ülkede muvaffak olamayacaksınız. Biz bir Orta Doğu ülkeleri gibi değiliz. Biz Orta Doğu halkları gibi değiliz. Biz dindar bir neslin torunlarıyız. Biz dindarlarız. Dindarlar terörist olmaz. Dindarlar silah elinde ben cihat yapıyorum demez. Biz tebliğ memurlarıyız. İman hakikatlerini anlatırız. Dikkatle bir inceleyiniz. Bugünkü yani Yalova'daki hadisede gerçek manadaki Türkiye'de öne çıkmış tarikat ve cemaatlerden kimse var mı? Yok. Bu kişiler dışarıların organize ettiği, satın aldığı kişilerle beraber Bu ülkeyi karıştırmak istiyorlar efendim. İşte burada diyoruz ki, ey Türkiye Cumhuriyeti'nin üst akılları bunların hakkından gelecektir diyoruz inşallah. Ama ne var ki biz toplum olarak uyanık ve birlik ve beraberlik içerisinde olalım. Evet, bu ülkeye dikkat ediniz. Çok sinsi örgütlenmiş, diş mihraplı militanlar var diyoruz biz. Bunlar Afganistan, Suriye, kısmen Irak, buralardan gelme teröristler var. Özellikle bunların içerisinde bakınız. Amerika 35 yaş sınırı 35 yaş üzerinde Afganlı ne kadar gençler varsa bu gençleri Türkiye'de toplattırdılar efendim. Suriye'de bir sürü insanlar Türkiye içerisinde zamanı ve zemini kolluyorlar. Bir yerlerden düğmeye basıldığında bu insanlar icraatın içine geçecekler. Ama bunlar uzun vadeli projelerdir diyoruz biz. Diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti bu oyuna gelmeyecektir inşallah. Gelmemesi için de ne yapacağız? Cemaatler ve tarikatlar akıllı hareket edecekler. Nedir? Aralarına girmek isteyenlere çok dikkat edecekler cemaat ve tarikatlar, dindarlar. Çünkü bu cemaat ve tarikatları kutuplaştırmak isteyen birileri de olabilecektir. Bu kutuplaştırmaya cemaatler ve tarikatlar gelmedi, gelmeyecektir bundan sonra da. Ama yine de temkinli ve uyanık olmak zorundayız. Çünkü Türkiye'de bazı tarikatları ve cemaatleri karıştırmak isteyen Lawrence'ler var. Dışarıdan yönlendirme Lawrence'ler var. Onun için bu cemaatlerin kanaat önderleri, tarikatların şeyhleri etraflarındaki kişilere çok dikkat etmek zorundadır. Yani ülkemizle, devletimizle, bayrağımızla bütün olmalıyız, bütün olmalıyız. Bizim teröristlerle işimiz yok. Bizim anarşistlerle işimiz yok. Gerçek manada bir dindar terörist olamaz. Gerçek manada bir Müslüman silahlı eylem yapmaz.
Ama bugünkü yaşanan olayların arkasında bu insanların yaptığı eylemlerin İslamiyet'ten ve İslamiyet'ten uzaktan yakından bir alakası yoktur efendim. Evet. Cihat kime karşı yapılır? Bediüzzaman Hazretleri ne diyor? Kılıç diyor dahiliye çekilmez. Yani hariciye çekilir diyor. Bu ülkenin dışarıdan bir sürü düşmanları var. Onlara karşı birlik beraberlik olmak gerekirken bu ülkenin içerisinde kaos yapmak, bu ülkenin temellerine dinamit koymak hainlikten başka bir şey değildir diyoruz biz efendim. Diyoruz ki biz dindarlar demokrasi kavramı içerisinde fikirlerin rahat konuşulduğu bir şekilde fikirlerimizi beyan ederiz ama eyleme veya silahlı eylemlere katılmayız efendim. Yine söylüyorum. Ne diyor Bediüzzaman? Kılıç hariciye çekilmez, dışarıya çekilir diyor. Yani dışarıdan gelecek olan saldırıya diyor silah çekilir, kılıç çekilir. Yani bir Müslüman diğer Müslüman kardeşine silah çeker mi? Fikirleriniz farklı olabilir, düşünceleriniz farklı olabilir. Bunları eylem yaparak değil, demokrasi kavramı içerisinde fikirleri konuşmak, tartışmak varken silahlı eylemlere ne gerek var diyoruz. Silahlı eylemler dışarıya karşı yapılır. İçeriye karşı silahlı eylem yapanlar bu ülkeye hainlik yapmış olurlar diyoruz efendim. Onun için bu ülkeyi biz kolay kazanmadık bu ülkeyi. Evet, gidiniz, bir sürü şehitlikler var. Bu şehitliklerdeki şehitler demez mi? Sen kime silah çekiyorsun? Yani eylem yapanlara söylüyorum yani bunu. Bediüzzaman ne diyor? Kılıç hariciye çekilir diyor. Siz ne yapıyorsunuz? Dahiliye çekiyorsunuz, yani kardeşine çekiyorsun. Onun için bunlar gerçekten din adına çıktı diye görünüyorlar. Bunların dinden, diyanetten alakası yok efendim. Bu ülkeye, bakınız bu ülkeye birliği ve beraberliği sağlayacak olan, birlik ve beraberliği sağlayacak olan müsbet hareket içerisinde hareket edenler olacaktır.
Biz husumete değil, muhabbete ihtiyacımız var. Bizim kavgaya değil, konuşmaya ihtiyacımız var. Bizim silahlı eyleme değil, hürriyetlere ve özgürlüklere ihtiyacımız var. Demokrasiye ihtiyacımız var. Demokrasi kavramı içerisinde meseleler konuşulur, onun içerisinde çözüm yolları aranır, çözüm yolları aranır diyor. Ama ne var ki maalesef işte dediğim gibi Siyonistler, İngilizler ve Amerika rahat durmuyor sevgili dostlarım. Devamlı, devamlı İslam coğrafyalarında kaos üretiyorlar, kaos üretiyorlar. Evet, bu ülkelerde, Müslüman ülkelerde devamlı içeride bir kavga isteniyor. Niçin? O ülkeler anarşiyle, terörizmle uğraşsınlar. Bakınız, PKK illetinden kurtulduk diyoruz. Başka başka şeyler gündeme geliyor işte bakınız. Evet, yani diyoruz ki bu devleti aliyeyi yıkmak isteyenler yanılacaktır, yanılacaktır. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları olarak bu ülkenin içerisinde birliği ve beraberliği istiyoruz. Kardeşliği istiyoruz. Demokrasiyi istiyoruz. Özgürlükleri istiyoruz. Hürriyetleri istiyoruz. Ama bunlar kavgayla değil, eylemlerle değil, konuşarak çözülmesini istiyoruz. Ama bunların yaptığı İslam'la bir uzaktan yakından alakası yoktur diyoruz efendim. Bu insanlar maalesef birileri tarafından dini kriterler üzerinden girerek bu insanları kullanıyorlar, kullanıyorlar efendim. Evet. Biz kavgayla değil, konuşarak meselelerimizi çözmemiz lazım. Yeni Asya'nın Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kutlular'ın güzel bir tespiti vardır. Derdi ki, çok görüşler bir araya gelerek konuşmadığımız için meselelerimizi çözemiyoruz biz. Ama ne yapıyorlar işte? Çok fikirleri çok farklı boyutlarda birileri birbirine ne vurdurtturuyorlar. Bu oyuna gelenler dikkat ediniz bakınız. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisindeki cemaatler ve tarikatlardan çıkmıyor bu ses. Yani bu eylemi yapan insanları bir araştırdığınızda hiçbir cemaat bağlantıları yok.
Ama IŞİD denilen bir illet var. Bir mikrop var. Bu mikrobu kuranlar da, yani bu mikrobu üretenler de belli. Yabancı istihbaratçıların kurdurup İslam ülkelerine her bir yere de değişik isimler adı altında bu örgütü kullanıyorlar efendim. Evet. Bu örgütü kullanıyorlar. Türkiye'de IŞİD oluyor, Afganistan'da başka oluyor, Mısır'da başka oluyor, Pakistan'da başka oluyor. Ama yöneten aynı merkez yönetiyor bunlar. Aynı merkez yönetiyor. Diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti bir bütündür. Hangi gün 26 tane etnik kökenle biz beraber yaşıyoruz. İşte bunu bozmak isteyen Lawrence'ler var diyoruz. Ama biz bu Lawrence'lerin oyuna gelmeyeceğiz. Onların oyunlarının aksine bozacağız. Onun için Samsun Demokrat Eğitimciler Derneği olarak diyoruz ki, ey Türkiye Cumhuriyeti'ndeki müsbet insanlar, kanaat önderleri, fikir adamları, ne yapacaksınız? Bu ülkenin bütünlüğü ve birliği için vatandaşlarla beraber olacaksınız diyoruz. İşte biz bir sivil toplum örgütü olarak bu mücadelemizi vermeye devam edeceğiz efendim. Evet. Çözüm, fikirlerin çok olmasından rahatsız olmayacağız. Fikirler bizim zenginliklerimizdir. Biz o zenginliklerimizin içerisinde karşılıklı konuşarak meselelerimizi çözeceğiz. Silahlı eylemler dinen caiz değildir. Dinen fetvası verilmemiştir. Müslüman Müslümanı öldürür mü? Ne diyor asrın alimi? Kılıç hariciye çekilir diyor. Dahiliye kılıç çekilmez diyor. Evet. Onun için bakınız, bunlar mesela bakın şu anda Türkiye'nin üzerinde IŞİD üzerinden bir oyun oynanıyor. Diğer taraflarda Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri eliyle Yemen'de, Sudan'da Müslümanlara oyunlar oynanıyor. İşte bakınız. Ama çok şükür ki Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin üst akılları bu oyunları biliyor ve bu oyunlara gelmiyor efendim. Rabbim bu devleti aliyenin üst akıllarına, emniyet güçlerimize, MİT mensuplarına, jandarma istihbarattaki tüm kardeşlerimize güç versin, kuvvet versin. Operasyonlarında Rabbim onları muhafaza etsin. Rabbim onları operasyonlarda başarıya ulaştırsın diyoruz.
Ama şunu adım gibi eminim diyorum ki 70 yaşında bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Demokrat Eğitimciler Derneği'nin Samsun temsilcisi olarak diyoruz ki bütün meseleler şiddetle değil, demokrasiyle çözülür. Bütün meseleler karşılıklı konuşarak çözülür. İşte biz buna hürriyet diyoruz, dindar cumhuriyet diyoruz ve fikirlerin karşılıklı konuşulması diyoruz. Ama bunu birileri yanlış yerlere kanalize etmek istiyorlar. Elhamdülillah, çok şükür. Bakınız bu kadar olaylar oluyor. Bu olayların içinde çıkan şahsiyetleri incelediğinizde mevcut olan Türkiye'deki ne bir tarikattan ne bir cemaattan bağlantıları çıkmıyor efendim. Elhamdülillah. Demek ki Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisindeki cemaatlarda ve tarikatlarda bu bayrağa, bu devlete yanlış bakan yoktur efendim diyoruz. Ama bu eylemleri yapanlar adı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, maalesef bunlar satılmış ve kendilerini kullandırmıştırlar. Ama bunları kullananlar dış mihraptır. Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisindeki cemaat ve tarikatlardan uzaktan ve yakından alakası yoktur diyoruz. Ve biz buradan yine diyoruz ki bizim, bakınız, bizim Türkiye Cumhuriyeti bizim canımız, ciğerimiz, bayrağımız, kanımızdır. Devletimiz, vatanımız, birliğimiz için, bu bayrak için el ele, gönül gönüle diyorum ve buradan tüm dostlarımı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun ve devletimizin başı sağ olsun. Ve buradan bu üç tane vatan evladının annelerine, babalarına, eşlerine, kardeşlerine sabrı cemiller niyaz ediyorum. Allah bu devleti aliyemizin yar ve yardımcısı olsun. Rabbim bu devlete hainlik düşünenleri kahru perişan eylesin diyorum. Allah'ın selamı üzerinize ve üzerimize olsun diyorum. Selamun aleyküm diyorum efendim.